Bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Yapanı ortaya çıkararak.
İşte zaten orada tıkandım. Herkes olabilir ama bir taraftan da hiçbiri olamaz.
Yapan tombalacı.
Tombalacı niye bunu yapsın ki? Kumarhaneyi bastı, otuz iki kişiyi öldürdü. Derya'yı da ortadan kaldırarak abinin hayatını kararttı. Bu davanın onunla alakası yok ki.
Peki o zaman bahçesine kelle attığın adam neden Çakır'ın koğuşuna tetikçi koydu? Duruşmadan bir gün önce öldürmek istedi. Ayrıca Çakır'ı öldüremeyeceğini anlayınca sadece onu değil hepimizi bitirecek hamleyi yaptı. Hem de hiç şahit bırakmadan.
Tombalacıyı mı öldüreceğiz?
Öldürmeyeceğiz. Tombalacı ölürse hiçbir şeyi açığa çıkaramayız. Bir şekilde sarayına gireceğiz. Onu alıkoyup bu işleri üstlendireceğiz.